Olsaydı hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Ve ben hiçbir şey yapamazdım.
Bu meslekten devam mı yani?
Biz köylüyüz. Ha. Biz köylüyüz kızım.
Peki teyze, gelecek nesillerin bu mesleği yapmasını ister misiniz?
Tabii ki isterim kızım. Eksin diksin herkes. Herkes eksin diksin.
Hı.
Çünkü çoluk çocuk inek dana olmadan bu hayat devam etmez.
Tamam.
Bahçen olacak, tarlan olacak kızım. Ee, odun yakarsın, odun yakarsın. Bu hayat böyle devam eder. İnsan e, duvarın içinde adam hasta oluyor, hasta. Biz gençliğimizi çalışmaya borçluyuz. Ne kadar ne olursa olsun, yüz yaşında da olsa çalışacağız.
Haklısın. Peki bu meslekte karşılaştığınız zorluklar oluyor mu?
Olmuyor ya. Ben hiç kimse gale etmeyin.
Rahat bir meslek yani.
Rahatlık vallahi.
<laughs> Geçiminizi sağlayabiliyor musunuz?
Allah bin bereket versin.
Bununla beraber halkımız bize geliyor, alıyor ama organik satıyor. Bak bizim ötemiz organik. Bir tane ilacın adı yok. Sadece hayvan gübresi. Bunu da parayla alıyor. Ta inekleri sattık kızım. Bunları da elden parayla alıyor. Gömüyük toprağın içine. Üstüne tohumlara ekiyor. Allah veriyor. Allah'tan istiyor.
Peki buradaki ürünleri siz kendiniz mi üretiyorsunuz?
Yaradan'dan. Tabii kendimiz ürettik. Elden aldığımız da var.
Anladım.
Ama çoğunu kendimiz yapıyoruz. Mesela ben sakarca sökmeye gidemiyorum. Sakarcayı arkadaşlar topluyor. Bana getir parayla veriyor. Bu da iyi bir şey. Ben de yararlanayım, o da yararlanıyor. Bebeğim öyle. Hiç de kötü bir şey satmadık.
Mes
Kötülükten de karşılaşmadık. Bazen insanlar var tabii kızım. Bunlar öyle kendi başına gururluk yapıyor ama ben hiç kale etmiyorum.
Peki mesleğinizi nasıl tanımlıyorsunuz?
Nasıl tanımlıyor? Güzel tanımlayayım ben. Çok güzel.
Hı hı.
Temiz, güzel. Ee, çalışmak çok güzel kızım. Aslında var ya, evde oturmaktan çalışmak daha iyi. İnsan kendini dinlemiyor.
Evet.
He. Gidiyorsun elime bir kolanımı alayım, orağımı alayım, orak deyip bıçkımız oluyor. Gidiyorum ikane türkü söylüyor gene ben gidiyorum bahçelere. Çalışıyorum, evime geliyorum. Niye? Evde devamlı kendimi dinleyeceğime bir, bir iş yapıyorum. Daha bir işin ucundan tutuyorum. Ürettikçe de seviniyorum. Kendim onları seviyorum. Ben tavuk bakıyordum. Tavuklarımın adı vardı. Hep insanların adı benim tavuklardaydı.
Çok güzel.
Ha, ya güzel tabii. Güzel bir şey. Aslında kötü bir meslek değil de kızım. Şimdiki yetmeler, yeni yetmeler yapmaz bu işleri. Onlar bit. Biz ölünce bunlar biter.
Öyle mi diyorsunuz?
Ha, öyle diyeyim ben. Evet.
Yani yeni nesil bu işi yapamaz mı sizce?
Yapmaz, yapmaz. Yapmaz kızım. Aşağıların adamları yapar da bizim Karadeniz adamları yapmaz. Yeni nesiller. Ne?
Yeni nesile nasıl bir nasihat verirsiniz?
Vallahi nasıl bir nasihat veriyorum bebeğim? İyi olsunlar, dürüst olsunlar, herkese kapılmasınlar. Çok dürüst olsunlar. Yeni nesillere onları söyleyeyim ben. Çok dürüst olsunlar, ağır olsunlar. Ağır taşı kimse yerinden kaldıramaz.
Haklısınız.
Anneler, babalar çocuklarını okula yolluyor. Ama çocukların burada ne yaptığını hiç kimse bilmiyor.
Doğru.
Ha, biraz ağır olsunlar, terbiyeli olsunlar. Arkadaşlarını iyi tanısınlar. Ben çocuklarımı kahveye geçserimde ışkın çubuğuyla alıyordum. Öyle güzel büyüttüm ki bana dedi ki dört tane oğlan büyüttüm. Kız hanım bana ne dedi biliyor musun? Anne bizi biraz daha dövseydin dedi. Daha iyi adam olurduk biz dedi. Çocuklarım geldi dedi bana bunu. Çünkü sıkıydım kızım.
Anladım.
Eski, eski zamandan biz öyle gördük. Benim dedem Atatürkçünün peşinde askerdi. Altı sene askerlik etmiş, gaziydi. Ee, Samsunları, Giresunları hep dedeciğizlerim almış. Ey gidi kızım. Ey.
Benim sorularım bu kadardı. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür. Ben de teşekkür ettim yavrum. Çok güzel bir kızsın, kendini kumanda et.
Teşekkür ederim.
Sağa sola hiç saldırma. El yerde bulunur hiçbir şeye. Ana baba hiçbir yerde bulunmaz bebeğim. Anneni babanı hiç üzme.
Haklısınız. Çok teşekkür ederim.
Hiç anneni babanı üzme aşkım.